Müge Anlı ile Tatlı Sert programından sürpriz bir şekilde ayrılarak, izleyiciyi şaşırtan, ünlü psikiyatrist Arif Verimli, uzun zamandır, gözlerden uzak bir hayat yaşıyor. Verimli'nin şimdilerde neler yaptığı, merak konusu oldu. Ünlü psikiyatrist Arif Verimli, analizleri ve kişiliğiyle, Müge Anlı ile Tatlı Sert programının, vazgeçilmez figürleri arasında yer alıyordu. Programdan ayrıldıktan sonra, sakin bir yaşam süren Arif Verimli, şimdilerde sosyal medya üzerinden açtığı canlı yayınlarla, sevenleriyle buluşuyor. Arif Verimli, geçtiğimiz günlerde, T R T bir'de yayınlanan ve gerçek hayat hikayelerinin işlendiği, Seneye Bu Zamanlar programında yer alan, bir katılımcıya psikolojik destek verdiğini, şu sözlerle duyurmuştu. Esra'nın başvurusuyla, T R T bir ve Seneye Bu Zamanlar ekibi, tarafıma ulaştı. Psikiyatrik tedavi sürecimiz başladı. Tedavimiz çok başarılı oldu ve Esra'nın hayatını inanılmaz derecede kısıtlayan, obsesif kompulsif bozuklukluğu son buldu. Bir hekim olarak, çok mutluyum. Daima yanındayım. Arif Verimli, ayrıca geçtiğimiz aylarda, Çağla Şıkel'in, Yeni Bir Gün programına konuk olmuş, ekrandan uzak durduğum günden beri, pek çok davet aldım. Beni ekranda görmek istediğinizi, mesajlarınızla ilettiniz ifadelerini kullanmıştı. Arif Verimli'nin takipçileri, ünlü psikiyatristin paylaşımlarının altına, iyi ki varsınız hocam gibi, yorumlarda bulunuyor.